Merhaba değerli dostlar. Bugün Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'ndaydım. Sizler için çekimler yaptım. Fiyat araştırdım. Bana yağlı kesim 280 dediler arkadaşlar. Yağsızına da 320-330 arasında değişiyor. Gelirseniz küçükbaş, büyükbaş, sığır hepsinden var arkadaşlar. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eyvah. Geliyorlar. Eyvah eyvah eyvah. 46'şer liraya olmuş arkadaşlar. Hepsini abimiz 46'şer liradan satmış. Yalnız inek orada set oluşturdu. Eyvah. Burada kaldılar. Eyvah, eyvah. Alana satana hayırlı olsun arkadaşlar. 46'ya gelmiş abimiz komple aldı. Düğe ne dedik abi?
65 lira.
65. Şu ineğe ne dedik abi?
55 lira.
55. Yanındaki?
Yanındaki de 85 lira. Dana.
Bakın ha tosunu. Danaya 85 dedi abimiz şöyle. Bu 55 dedin değil mi abi? Şu da 65 dedin. Hayırlı pazarlar olsun abi. Hayırlı işlerin olsun. 60'ar lira diyorsun. Şöyle bakın arkadaşlar. Tosun mu inek düvede var mı abi içinde?
Yok abi, hep tosun.
Tosun var.
Hep kurbanlık.
Maşallah. Seneye kurban olur diyorsun değil mi abi? Pazarlığımız var. Gelince yardımcı olacağız diyorsun.
Tabii canım.
Tamam arkadaşlar, burası Çubuk Hayvan Pazarı'nda. İyi seyirler arkadaşlar. Abi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar.
Abimiz ikisini 134'e almış arkadaşlar. İkisi de bizim danaları 134 lira arkadaşlar. Aman. Evet, şu ikisi 135 lira diyor abimiz. Böyle şu 135 lira. Arkadaşlar düvelerde 65'er lira şuradakiler. Ama o
Buyur abi. Tarttın mı? Yok. Kurban öyle tartmıştı.
65'er lira şuradaki düveler. Koyunlar alınmış, yüklenmeye başladı. İçinde koç da var. Aa, bu da ağasıyor da. Aman aman yeğenim. Aha kaçtı.
Vallahi mı? Gel de bakalım.
Kaçak koyun yakalandı. Başkan keçiler ne kadar?
Hangisi abi?
Şunlar mesela ne kadar içeridekiler? Fiyatları.
Fiyatları 7'şer buçuk diyoruz abi.
7,5'tan başlıyor. Buyurun. 7,5'tan başlıyormuş arkadaşlar. Çubuk hayvan pazarında.
Evet.
Abimiz ikramını yapacak gelirseniz.
Aynen.
Var mı abi diyeceğin, ekleyeceğim bir şey?
Vallahi diyeceğimiz yok abi ya.
Hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun abi.
Sağ ol abi. Sana da kolay gelsin.
Şöyle bakın. Sağ olasın, kolay.
Bizi çekmiyor mu?
Seni de çekeyim abi. İsim neydi abi?
Metin abi.
Metin abimizin yeri arkadaşlar.
Metin Sel.
Davarları görüyorsunuz.
Bir numara.
7,5.
Her zaman bir numara.
Hep birde misin abi?
Aynen abi.
Seni geldiklerinde bir numarada bulurlar.
Aynen abi.
Hayırlı pazarlar olsun, hayırlı işlerin olsun abi.
Sağ ol abi. Sana da kolay gelsin.
Sağ ol.
Onlar hepsini
Geldi biri geldi.
Orayı kapat orayı. Orayı kapat kapat. Müşteri olsa iyi de müşteri. Peşin peşin konuşuyor. Ya hayır. Peşin peşin.
Burada da Holstein'lar var arkadaşlar. Kuyruklarına bakın, kısacık. Maşallah Çubuk hayvan pazarında her çeşit hayvan var arkadaşlar. Koyunlar, merinoslar, kuzular. Dediğim gibi Holstein'lar, Şavrole, buzağısı, mandası hepsi var. Şöyle bakın arkadaşlar. Yüklenmeye başladı artık. Yavaş yavaş. Pazar boşalıyor arkadaşlar. Bakalım simentalların pazarlığı kaça bitecek arkadaşlar. Tutmadı. Kaç tane var? 2. Gel gel. Kaça bitti abi?
59 herhalde ya.
59. Hepsi mi satıldı? Hepsi. Hepsi 59'a. Tanesi 59'dan satılmış arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10 tane mal var arkadaşlar. Alana satana hayırlı olsun. Tanesi 59'dan gitti. Arkadaşlar Holstein'lar var da fiyatını alamadım. Sahibini göremedim şu an. Dedin dayı buna. Keçiye ne dedi?
12 lira dedi.
Yavrusuyla değil mi? 12 lira. Maşallah o da kendini sevdiriyor arkadaşlar. Yavrusuyla 12 lira.
12 lira. İki tanesi var. Arkadaşlar kömüş ve yavruları. Bana 100 lira arkadaşlar. 100 lira. Fiyatları nedir?
İneklere mi abi?
Evet abi.
İnek bizim abi, simenta.
Şu he simenta.
Simenta.
Kaç lira diyor?
Düveler bizim.
Kaç lira diyorsun abi düvelere?
Düvelere 75'er diyor.
75 lira arkadaşlar. Şöyle bakın.
5 demiyorum, 120 demiyorum.
Şöyle.
İneğe de 160 lira diyor.
160. Buzağısı var mı abi? Yok.
Yok, 6 aylık gebe.
6 aylık gebe. Şöyle bakın. 160 lira.
Eğer yemezse içmezse malımı oradan kaça gidiyor fırsat
Hayırlı işler abi. Hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin.
Gelirken
Tamam canım sağ olsun. Ona ne diyor? Buna da 20 diyor.
Ne dedin abi buzağıyla ineğe birlikte?
110 lira.
110 lira. Hayırlı pazarlar olsun. Hayırlı işler abi. 110 liraymış arkadaşlar. Buzağılı. Tosunların sahibi yok herhalde. Şöyle bakıyoruz.
Gidin yanına ya.
Erkek buzağı 35 liraya almışlar. Alana satana hayırlı olsun arkadaşlar. Dayım da götüremiyor yazık. Eyvah kaçıyorlar.
Çekil şöyle. Sayın abi sayın.
Bırakma bırakma. İleri var, ileri var. Kapat kapat orayı kapat.
Bunlar da kaçıyorlar şu an. Eyvah. <laughs> Arkadaşlar hayvan pazarı doluluğunu sürdürüyor ama azaldı. Artık yavaş yavaş yüklenmeye başlıyor. Şöyle bakın maşallah. Her yöreden her gelmişler arkadaşlar. Arkadaşlar şu iki şavrole 90 lira diyor abimiz. 90 lira arkadaşlar. Tanesi 90 lira. Koçlar kaça bitti abi? Koçları kaça bitirdiniz?
55.
İyi, hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sakız sakız bu.
<laughs> Sakız mı? Maşallah maşallah. <laughs> Allah hayırlı etsin abi. Hayırlı pazarlar olsun. Anam, anam. Evet.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Satıldı mı?
Satıldı, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun iki tane bak.
Hayırlı, hayırlı. Evet, çocuğun bacağı kırılıyor. Ah kuzum, sen yatamıyorsun mu? Gel. Sen yatamadın mı? Oo canım benim.
Alo. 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 Alo.
Şunlar 150 lira diyorlar. En son abimiz 110 dedi. 110'a bırakıyor. Öbür abimiz de 195 diyor.
Tamam abi, bütün ben
Aslında var ya bak. Kaça?
95 diyor. 95 mi? 100 lira. Yetmez ama
Alamam.
Dede Allah.
Alam
Verdim 5 lira. Lan dayı sen vallahi diyorum sen Müslüman sen misin? Ben bu verdim.
Ben kahvenin önündeyim Ali. Kahvenin önündeyim ben, gel.
Tamam 1 lira aşağıya. Dede gel buraya.
98.
Vallahi git ya. Dede al gayrı.
Tamam tamam vereceğim.
Al gayrı.
Arabaya vereceğim.
Tamam 1 lira.
Arabaya vereceğim. Arabaya vereceğim.
100 lira var.
98.
Hayır sen serbestsin. Güle güle. Kaçırma. Yok. Elleme la kaçırsan niye?
100 lira dedi abimiz. 98'e diğer abimiz verdi ama 100'den aşağı düşmüyor arkadaşlar. Pazarlık olmadı.
Pazarda gel. Pazarda gel bu.
Arkadaşlar yoncanın kilosu 10 lira. Şöyle bakın. Abilerimiz getirmiş. Yoncanın kilosu 10 lira. Esenboğa Havaalanı yakın olduğu için uçaklarda geçiyor bu arada arkadaşlar, görüyorsunuz. Yoncanın kilosu 10 lira. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar buraya gelirseniz gördüğünüz gibi böyle çizme tarzları şeyler de var. İp, urgan diyebileceğiniz değişik, bakın görüyorsunuz eşofman takımlarına kadar hepsi var. Kürekler. Bakın burada böyle el arabaları falan da var. Çizme falan, bunlar şeyde lazım olur ahırlarda arkadaşlar. Çubuk hayvan pazarında. Çekimlerime burada son veriyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olur, like atarsanız sevinirim. Doğan Süperlüks'te yolculuğa devam. Şöyle tekrar genel bir çekim yapıyorum size.